Evet, Sivriler İstanbul takımından Ulvi Kaya ile birlikteyiz. Tebrik ediyorum Ulvi. Gerçekten inanılmaz bir mücadele oldu. Son zamanların en çetin karşılaşmalarından bir tanesine tanıklık ettik. E, bol entrikanın olduğu, kırmızı kartların, kartların havada uçuştuğu bir mücadeleydi. Sertlik dozajının da yüksek olduğu bir karşılaşma oldu. iki sıfır geriye düştünüz Yenikent F C karşısında, sonrasında dört ikilik üstünlükle kazanmayı başaran taraf oldunuz. Neler düşünüyorsun mücadeleyle alakalı? Bugün kenardaydın. E, kenardan saha içerisini motive etme çabası içerisindeydin. Düşüncelerini merak ediyorum mücadeleyle alakalı.
Şimdi kalecisinden forvetine, orta sahasına, defansına, bütün takımın emeğine, ayağına, yüreğine sağlık. Rakip takım bir gönderme yapmıştı. İyi hazırlansınlar, bizi beklensin, beklesinler. Bu performansımızın yüzde yirmisi diyebilirim. Daha herkesin göreceği ve bekleyeceği çok şey olacak. Lafımı kısa bir cümleyle bitirmek istiyorum.
Ha, bir hazırlık var zannediyorum.
Kısa bir cümle.
Peki.
Köpek mi yoksa çita mı daha hızlı? Bunu bilmek için bir yarış düzenlenir. Yarış başlar, çita hareket etmez. Yarış koordinatörüne ne olduğunu sorarlar. Cevap olarak bazen kendini kanıtlamaya çalışmak kendine bir hakarettir der. Kendini bilen insan kompleks yapmaz. Bunun dersini bugün verdik. Teşekkür ediyorum.
Peki, e, mücadele öncesinde de as- aslında geçtiğimiz hafta da e, bayağı sosyal medya üzerinden ve Yenikent F C'nin de röportajında bayağı bir e, atışmalar söz konusuydu. Rekabet güzel bir şey tabii ki de. E, tebrik ediyorum Ulvi Kaptan. E, bundan sonraki oynayacağınız mücadelelerde Sivriler ekibine başarılar diliyoruz Best of League olarak.
Çok teşekkür ediyorum. Bütün takımlara başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.